Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle Cisco Packet Tracer'da basit bir ev ağı kurma işlemini gerçekleştireceğiz. Öncelikle Cisco Packet Tracer'dan bahsetmekle başlayayım. Cisco Packet Tracer, kullanıcıların ağ cihazlarının ve protokollerinin nasıl etkileşime girdiğini ve yapılandırmadaki değişikliklere nasıl yanıt verdiğini gözlemlemelerini sağlayan gerçek zamanlı simülasyon yetenekleri sağlar. Şimdi bir uygulama yapalım. Bu uygulamada basit bir ev ağı kurma işlemini gerçekleştirelim. Çalışma alanımıza evde kullandığımız birkaç network cihazını ekleyerek başlayalım. Bir adet bilgisayar, laptop ve akıllı telefon ekleyelim. Şimdi bu cihazları network oluşturmak için kablosuz router'a bağlayalım. Kablosuz router'ımızı da buraya yerleştirelim. Laptopu kablosuz bağlayabilmek için Ethernet eklentisini wireless bağlantısıyla değiştirelim. Bilgisayarımızı kapadık. Ethernet eklentimizi çıkarıp wireless'ı yerleştirdik. Bilgisayarı açtık. Tamamdır. Şu an laptop kablosuz olarak bağlanmış oldu. Şimdi de şu bilgisayarı kablolu olarak bağlayalım. Bunun için şuradaki şimşeğe tıklayıp kablomuzu seçtik. Ardından bunu Ethernet 1'e bağladık. Böylece evimizin içerisinde network'ümüz oluşmuş oldu. Şimdi de evde oluşturduğumuz network ile internete çıkalım. Bunun için bir adet DSL modeme ihtiyacımız var. DSL modemimizi yerleştirdik. Şimdi bunlar arasındaki bağlantı için şu şekilde bağlantıyı kuralım. Tamamdır. İnterneti de bir bulut şeklinde ekleyelim. Tamamdır. İnternet ile bir web sayfasına erişmek istediğimizi düşünelim. Bunun için bir web server'a ihtiyacımız var. Web server'ımızı da yerleştirdik. Bu server'ı hem web hem DHCP hem de DNS server olarak ayarlayalım. Bunu da yukarı belirtelim. Tamamdır. Server'ın bağlı olduğu network'e IP adresini verelim. Subnet'ini de 24 olarak verelim.
Bilgisayarın IP'sini de 10.0.0.10 yapalım. Tamamdır. Şimdi de cihazların ayarlamalarını yapalım ve bağlantısını gerçekleştirelim. Server'ımızı açtık. Desktop bölümünden IP Configuration'a girdik. Şimdi bir IP vereceğiz. 10.0.0.10 olarak IP adresimizi verdik. Subnet maskımızı da 255'e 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 0 verdik. Şimdi servisimize gelelim. İlk başta HTTP server'ı aktifleştiriyoruz. Zaten burada gördüğünüz gibi aktif durumda. Ardından DHCP'ye geliyoruz. Buna da bir pool name verelim. Default gate'imizi de 10.0.0.1 verdik. DNS server'ımızı da verelim. 10.0.0.10 olarak verdik. Başlangıç IP'mizi 10.0.0.20 olarak ayarladık. Ardından subnet maskımızı da 255 255 255 0 verdik. Maksimum kullanıcımızı da 10 olarak belirleyelim. Bunu da aktifleştirdikten sonra ekliyoruz. Böylece dağıtacak olduğumuz IP bloğunu eklemiş olduk. Şimdi de DNS server'ı ayarlayalım. Bunu da aktifleştirdik. Şimdi de bir adres verelim. Adresini de ayarlayalım. 10.0.0.10 olarak ayarladık ve ekledik. Böylece serverımızı web, DNS ve DHCP olarak yapılandırmış olduk. Şimdi internetimiz ile server'ın bağlantısını kuracağız. Ethernet 6'yı seçtik. Buraya bağladık. İnternetin ayarlarını yapalım. Config kısmına geldik. Ethernet 6'yı seçtik. Burada DSL seçili olacak. Ardından DSL kısmına geldik. Modem 4 Ethernet 6'ya, Ethernet 6'da modem 4'e aktarım yapıyor. Böylece bağlantımız olmuş oldu. Ekledik.
Modemle internetimizi birbirine bağladık. Kablosuz router'ımızın ayarlarını yapalım. GUI kısmına geldik. Buradaki bilgiler aynı kalıyor. Sadece burayı 10.0.0.10 yapıyoruz. Ardından kaydediyoruz. Şimdi bağlantımız başarılı bir şekilde gerçekleşip gerçekleşmediğini test edeceğiz. Bilgisayarımıza geldik. IP Configuration kısmından DHCP'nin seçili olduğundan emin oluyoruz. Buradaki bilgileri de görebiliriz. Ardından web browser'ımıza gelelim. Buraya web adresimizi yazalım. Sorunsuz bir şekilde ayarladığımız server'a ulaşmış olduk. Burada da görüyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.